Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte makine dairesinde birlikteyim. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Bildiğiniz üzere gençler, Escape Simulator'ın DLC'nin ikinci bölümündeyiz. Buralar ne oluyor? Sıcak sıcak.
Ortam alev alev.
Evet.
Yangın söndürücüsü var.
Tamam, sağdan yangın söndürücüyü alıyoruz. Pinini çek kanka.
Basıyorum.
Bir dakika.
Sen yapsana.
Tamam.
Ne oldu? Yanıyoruz.
Yanıyorum. Güzel, severim böyle mikro şeylerini.
Sönmedi mi?
Tamam. Söndürdüm.
Günlük fizik diye kitap çıktı burada. Direnç, voltaj, akım. Tamam.
Burada 23 yazan 23 mü? Öyle bir tablo var. Bir kutumuz var.
İngiliz anahtarı vesaire.
Kutumuzun içinden bibonlar çıktı.
Burada ayrı bir oda var.
Oo, güzel, severiz. Uzun
Konteyneri yerleştir.
çekiç buldum. Su buldum. Tamam. Ya ikimiz de matematikçi değiliz ve bize <laughs> matematik problemi verip duruyorlar ya. Yakıt ekleyin, güç devresini kapatın, eksik pervane. Okey. Konteyner yerleştir var. Ne onlar kanka?
Hemen loot'u gördü nasıl geldi? Hemen loot'u gördü nasıl geldi?
<laughs> Kokusunu aldım. Bu bizlik bir şey değil galiba ya. Kristaller var. Tamam.
Al koyuyorum şuraya kız.
Tamam. Bende şey var kanka bak. Şu tahtada yazan şey var ya. Onlardan 6 tane var. Ama nereye koyacağımı anlamadım bunları. Resistance Color Panel. Bu DLC'yi de Türkçe'ye çevirmemişler.
Aa bak burada malzemeler var. Kaan. Ahşap delme falan. Testere. Bıçkı.
Work and engineers cut then you squeeze smash. Aa bak, senin İngilizceci geldi bak. Heh.
Var. Ağırlık mühendis işidir. Önce keser sonra sıkar. Sonunda parçalarsın. Tamam bende malzeme var. Nereye keseceğiz sen bana onu söyle.
Tamam.
Bak burada malzemeler var Kaan.
Tamam. Kaskta bir şey var mı? Yok.
Bu arada şey ağırlık mühendis işidir. Bu arada Türkçe bende ha.
Harbi mi?
Önce keser. Evet. Sonra sıkar.
Ha, o zaman eklemişler de ben DLC güncellemediğim için öyle olmuş.
Ağırlık mühendis işidir diyor. Önce keser, sonra sıkar, sonunda parçalarsın diyor. 10 kürek kömür yükleyin diyor. Ha, ilk önce açacağız tabii. Bunu nasıl açacağız?
Şuraya yüklememiz lazım da burayı açamıyorum. Neyse. Şifresi var. Şifresini açmak lazım. Bu odaya geldim.
Sen o kağıdı nereden buldun?
Ney?
O bana verdiğin kağıdı.
Tam şu şifrenin üstünde yazıyordu.
O zaman o keserle meserle bir şey yapacağız ama dur bakalım.
Bir de şöyle bir kağıt buldum. İstersen bir de bunu oku.
Gizemli olan desende saklı. Ha, bu desen şudur Kaan.
Anladım. Tamam. Ve
Kare yuvarlak şey koysana.
nereye hangisinden istiyorsun?
Bir dakika. Bir makine soldakine bakıyorum nasıl çeviriyor diye.
O küçük dönen.
Ona koysana bir.
Ne koyayım?
Ona kırmızıyı koy düğme.
Bir tane var ondan.
Tamam koy.
Niye iki tane olması lazım değil mi? Koydum.
Bilmiyorum hepsini ben masaya koydum. Ortadakine... Aa yok o değilmiş Kaan. Onu çıkar.
Bir üstüne de koyabilirim onu.
Onu çıkar.
Bir üstüne koyunca böyle oluyor. Tamam.
Tamam.
Hiç olmuyormuş.
Bu doğru. Bu kalacak. Yok yok o doğru. Doğru doğru.
Lan nasıl ya? Bende çok kötü gözüküyordu.
Yok yok doğru. Bu o kalacak. Tamam bu kalacak.
Ha tamam, şimdi düzeldi.
Ortadakine büyük ihtimal mavi.
Maviyi buraya mı bir üstüne mi koymam lazım?
Dur bakayım biraz şekil yapsın. Bunu bu değil. Bir üstüne koy. Yok bunu beyaz koyacaksın Kaan. O beyaz. O çıkardığın yere beyaz koy. Tamam çalıştı. Tamam şimdi diğerine gel. Ona mavi koyacağım. Bir deneyelim. Yok. Bu değil. O bir deliğini değiştirsen onun. Aynı yere koydun sanki.
Yok.
Tamam bu.
Sen çöpe artık. Ne oldu?
Pervane aldım.
Ne verdi?
Pervane gibi bir şey verdi. Şu üstte bir şey var kanka, bir baksana. Tam üstüne kafanı kaldır. Bak burada kırmızı şey.
Eksik disk. Disk verecek. Eksik disk dedi.
Diskete slotu. Bilemedim yani, böyle de bir şey var.
Valla bilmiyorum.
Orayı da buldum.
Ben öyle.
Unutmazsın yani.
Pervaneyi nereye takacağız acaba?
Ha.
Oranın mıymış?
Şey bak, bu şuraya benim şunlardan takıyoruz kanka. Ama bunların şeyi şurada yazıyor bak. Burada diyor ki 1 Z ile bakalım. 14 ohummuş mesela şu. Nasıl oluyor? 1 çarpı 4 mu oluyor? Yok. Nasıl olacak ki o?
4 akım 120 volt istiyor. Tamam. 4 amper 120 volt. Bir dakika. Voltaj bölü akım dirençmiş. 120 bölü 4 ne yapar? 30 mu yapar? 30. 30 olacak. Kaan gelsene.
30 mu olacak?
Aha.
30 için hangi renkleri koymam lazım? Mavi kalın.
Bakayım renklere. Renklerine bir masaya koysana bakayım. Şöyle koy.
Bir dakika.
Bunun hangisi 30 onu bulmamız lazım. Bir dakika.
Pardon, bu değil.
1, 4, 14. 30 yok ki burada lan. 30 olamıyor ki bu.
<laughs> Yanlış hesapladım belki.
14. 120 volt 4 amper diyor. Bu kitapta da diyor ki direnç diyor voltaj bölü akımdır diyor. Aa, iki direnci toplayacağız ama tamam 30 olacak. O zaman 20 artı 10 lazım. Ya bir şekilde 30 olacaklar. Dur bakalım. İlki 8 yok. İlki 6. İkincisi 24. 24 6 tamam, ilk ikisini koysana. Tamam. Matematik, bilim. Tamam.
Bilim bilim. Tam bunu yaptık, hiçbir şey olmadı bu arada. Ha, güç.
Bak eksik pervane diyor. Eksik pervane nereye takılacak acaba?
Ben de. Tamam, bir dakika.
3 devresini kapattık. Pervane üstüne bak, drone'un üstüne.
Tamam.
Tamam. Yakıt ekleyin.
Yakıt da şu solundaki şey bak. Onu da şurada yazıyordu. Bak görüyor musun? Gel buraya.
Nerede?
Yakıt da bende. Gel.
Olmadı.
Ha, yakıtın içi boş galiba. Aynen. 4L kompresör full.
Tamam onu buraya koyacağım. Burada dolduracağız. Buraya koy.
Tamam. Hedef 4.
Bir dakika. Ha.
Bir dakika. Cringe koluyla mı çevirmem lazım bunu? Ne lazım? Ha tamam, bir dakika.
Çevirsene şunu. Kolla mı çevireceğiz?
Yok yok. Direkt çeviriyorsun da hiçbir işe yaramıyor şu an.
Tık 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 diyor. Diretiyor. Ben de çevirmiyor.
Ben şu an çeviriyorum ondandır da. Aha. Şu an 5 litre oldu.
Tamam bak şurada 4
4 lazım. Bunu buraya koyarsam. Bunu alsam.
Ha, yok yok. İşte atacaktım bak. Deminki hale getir.
Tamam.
Şimdi vanayı açınca olmuyor. Ortayı 4 yapacaksın.
Ortayı 4 yapacağım işte.
Tamam yap. Yap ne konuşuyorsun yap.
İmam.
2 2 konmuyor mu?
Geldi. Olmuyor demek ya. Bak gerçekten zerre anlamadım ha. Şöyle yapsak. Gerçekten. Ya bir virgirde de vardı böyle bir şey.
Versene vazgeçince söyle bir de ben deneyeyim.
Vazgeçtim şu an.
Ver anahtarı bana.
Anahtarla çevirmiyorsun, direkt çeviriyorsun.
Ama zzzz diye ses geliyor çevirmiyor bende.
Şunu al. O değil bu. Pardon.
Bende çevirmiyor ya niyeyse.
Bak basılı tutuyorsun. Sağa çekiyorsun.
Yapıyorum abi çevirmiyor işte. Dırrrr diye ses veriyor çevirmiyor.
Evet, Ya o zaman bana matematiğini söyle kanka. Bu işlemin.
Bir dakika. Ortaya 4 getireceğiz. 3 oraya kaysan 7 olur. Şu 5'i bir kere sola alsana 5'teki 3'ü.
5'teki 3'ü sola aldım.
5'teki 2. 5'teki 2 ya tamam. 5 kaldı. Şu 3'ü de 5'e alıver.
Tamam.
Tamam. Şimdi 8'i 5'e getir.
Şimdi oraya atınca 2 kalacak orada. 2 oraya 5 geçecek. Şimdi şöyle yapacağız. Şu sağ alttaki vanayı çevir. Sağ alttakini. Tamam. Sol üsttekini çevir. Tamam. Bir dakika. Niye olmadı? 3 olacak. 2 kalacak. 3 olacak. Kendim yapmayınca zor oluyor ya. Dur bir dakika dur. Bir de ben deneyeceğim.
Ya kırmızıya üstüne getir.
Tamam bir dakika. Tamam. Bir saniye.
Çözdün mü?
Çözdüm galiba. Biraz sesli oluyor ama oluyor.
Ne bu harbiden drone'muş lan.
Tamam. 2 ona koyarsak olmaz. 5 oldu. 1 kaldı. 7 olacak. 7 kaldı. Tamam. Hayır hayır hayır. Tamam.
Bir oldu, tamam oldu.
Tamam dur ol. Bir dakika.
Helal lan.
Tamam. Hah,
İşte gençler, işte matematik dehası olmasa bile matematikten anlayan adam. Oo, bu nasıl olacak lan?
Hakkari.
<laughs> Tamam, bir dakika.
Ha drone'un benzini getireceksin ama her şeyi onarmaya.
Tamam.
Kısa yollardan gideceksin yani.
Her şekil 3 gidiyordu. Şimdi böyle gidersem, şimdi şu 4'e gideceğim. 2, 3, 4, 7 biter. Pilim biter. Bir, şuradan yapsam 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 4, 5, 7. Kaç küpüm var? 3, 6, 9, 10 küpüm var. 5, 9 olur. Yukarıya gidemem. Şimdi. 3, 6, 9, 12, 15 yakıtım var gençler. 15 yakıtı hepsine gidecek şekilde kullanmam gerekiyor. Bunu nasıl yaparız? Şimdi soldan gitsem de, üstten gitsem de, sağdan gitsem de 4, 4 harcıyoruz. Yani 3 harcıyoruz soldan.
En mantıklısı şuraya gidip dönmek mi oluyor? Deneyeceğim. Şöyle yapıp böyle yapıp mi? Şöyle yaparsam 1-3 harcarım. 2-2 harcarım. Tamam. Oh shit.
Bir tane eksik kaldı.
Nasıl yapacağım ya?
Buldum.
4 2 2.
Sağa git.
Sağa gittim.
Sağa git. Yukarı. Sağa. Geri gel orayı. 2'den sola. 1'den aşağı, 2'den şey.
Oh. Nice.
Biz drone'un da kendine ayrı yok ya, neyse oldu.
<laughs> Üzücü, evet.
Hah, burayı açtı.
Ne diyor? Calibrate the gears to my matching numbers. XX ile işaretlenecekmiş. Y de Y ile.
Bir dakika. Kedim yarın yokmuş gibi bağırıyor. Geliyorum bir saniye.
Tamam. <laughs> Kedim. Meow, meow. Basket. Gençler, bunu da görmediniz değil.
Öyle boşluğa bağırıyormuş, bir şey yok.
Evet, tamam. Kanka bunda X ile X birleşecekmiş. Yani herhangi bir rakamla herhangi bir rakam. Ama X ile X birleştiği zaman alttaki Y ile Y de birleşecekmiş. Yani.
Zaten her halükarda bir tane çark eksik galiba. Bulacağız onu.
Evet sanırım. Okey. Ya da bir tane çarkın resmi var da ona göre mi şey edeceğiz?
Drone başka ne yaptı?
Başka bir şey yapmadı. Döndü gitti bir yere ama nereye gittiğini de görmedim. Ha, şuradaymış. Burada duruyor. <clears throat>
O çark nerede acaba eksik?
Eksik çarkı biz mi tahmin edeceğiz acaba?
Var mı bir tahmin?
Abi yok. Bir tek şu şey var. Ağırlık mühendis işidir. Önce keser sonra sıkar parçalarsın diyor. O testerelerin falan üstünde şifre yazmıyorsa yazıyor muydu?
Yok, hiçbir şey yazmıyor. Sırayla hepsini gezdim.
Harf sayıları desem İngilizcesine bakmak lazım. Çünkü o da 3 tane. İngilizcesinde ne yazıyor? Şu notun kırmızıların sayılarını söylesene.
Heavy, cut, squeeze, heavy 5.
Kat 3.
Heavy 5.
Kat 3. Yok, heavy geç.
Cut 3.
Hı hı.
Squeeze 3, 6, 7. Smash'ta 5.
Tamam. Kaç? 5 mi?
Smash'ta 5.
Yok öyle. Yok, o değilmiş.
Scale ne demek? Şurada ne yazıyor?
Scale ölçek.
Kömürü bence buraya mı? Buraya da atabiliriz. Bilmiyorum.
Bunun şifresini bulmamız lazım da o herhalde buradan değil.
Aa! Aa! Bak burada terazi var.
Hı. Hmm. Ha o zaman tamam. Önce şey edersin. O tamam oradan bulacağız. Önce kesersin diyor. Önce testereyi koy. Kaç?
Koydum. Testere 4.
Testere 4. Tamam. Sonra şeyi koy. Sıkma dediği neyse neye giriyorsa işte.
Sıkma.
O değil o değil.
Bu delme.
O da değil.
Tornavida olur.
Tornavida mı? Yok, o keski. Ya da tornavida diye alsak onu ilk önce. Tornavida diye alalım. Kaçmış o?
1.
Tamam. Parçalarsın.
Parçalamak. Çekiçle mi? 6.
416 değil. O zaman İngiliz anahtarını koyacağız 2'ye.
2 kanka.
Tamam, 426.
Tamam, bir dakika. Kürek ne? Görev neydi? 10 tane kömür at diyordu. Tamam. 1
Kürekle atacaksın ama ha.
2 3 4. Sen de yardım etsen iyi olurdu ama.
Bakıyorum.
5
Marabalık sen yap azıcık.
6. <laughs> Her yerimiz oldu.
Aa, kafanı...
7
Lan şurada cillop gibi pembe saçlı mini etekli kızım bana kömür mü taşıtıracaksın ya?
8. Doğru doğru. Benim hatam gençler, kusura bakmayın. Linç yersem bundan yiyebilirim. İzniniz var. 10. Evet.
Tamam mı?
Ha bak bu şey geldi. Yok.
Aa bak şurada bir şey açıldı kablo gibi. Kan.
Evet.
Halat.
Evet evet. O yukarı doğru çekiyor. Bu sağa doğru çekiyor.
Lan bunda ne yapacakmışız yani?
Bir dakika.
Ha, kopuk kabloyu bulacağız galiba.
Sen şey onu sağa doğru çeksene. Aşağı doğru çek. Kabloyu.
Manuel mi çekiliyormuş?
Hı hı. Tamam, temiz. Sağa doğru ittir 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 ittir. İttir ittir. Sağa doğru ittir. Tamam. Bir şey yok gözüküyor. Şunda ne? Şuna bir baksana kanka. Bununla alakalı olabilir mi?
O kap en üstteki buna mı gelecek? Çeksene kabloyu.
Bunu mu?
Az az. Az aşağı. Tam o buna gelecek o zaman. Yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Bir dakika ben de şöyle... Ben niye şey yapamıyorum?
O diğerinden çekiyorsun sola doğru. Aşağı iniyor. Tamam bir dakika, sola sola git.
Aa, şunun geldiğini işaretleyeceğiz Kaan orada.
Şu en üstteki borunun geldiğini işaretleyeceğiz hatta.
Tamam, yukarı kaldırdım.
Ben o zaman çıkıyorum. Tamam.
En üstteki boru hangisi ya?
En üst sola gel. En üst sola.
Dördü de var.
Tamam, o çıkanın hangisine gittiğine bakacağız.
Hayır, dört tane çıkan var işte.
En üst soldakinin hangisine gittiğine bakacağız. İlk önce o. Sen görüyor musun? Kalanı ben görmüyorum.
Tamam, bir dakika. Sen şey et ve en sol üste getir bana, ben takip ediyorum. Tamam.
Tamam.
Sağ. Sol. Tamam. Şu.
Tamam, diğerlerini de işaretleyeceğiz öyle. İkinci çıkanı işaretleyeceğiz şimdi.
Yukarı. Sağ.
Tamam.
Tamam, dur. Sol biraz. Evet. Sağ. Sağ sağ sağ. Git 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 git. Tamam. Biraz sol.
Tamam. Üçüncü
Tamam. Biraz biraz fazla gittin. Üçüncü üçgenin altına gel. Tamam. Sağ. Sol. Sol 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 sol. Tamam. Sağ sağ sağ. Aşağı gidiyorum. Sol sol sol. Sol sol sol. Tamam.
tane kaldı galiba.
Evet, en sağa gel. Gönder gönder gönder. Sol sol. Aşağı iniyorum. Sağ sağ. Tamam, orada bırak. Tamam.
Tamam. Çark.
Hı hı. Sendeyiz.
Bunda ne yapıyorduk şimdi?
X'ler X'e, Y'ler Y'ler. Yani tüm rakamlar her birbirine değen yerler eşit olacak.
Oy, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Nasıl yapacağız bunu?
Hiç fikrim yok.
4 desek.
<laughs> Olmadı.
Böyle değil. Demek ki ikileri denk getireceğiz. Olmadı. Sırayla deneyeceğiz Kaan o zaman bunu.
Tamam.
3'ü getiriyorum. Yok, bu da değil. 4'e getiriyorum.
Kağıda da bakmak istersen şöyle bir şey.
İnşallah 8 çıkmaz ha.
<laughs>
Yok. 5'i deniyoruz. 1. Bu da değil. 6'ya deniyoruz.
Değil. 8 çıkacak şimdi kafayı. <laughs> 3, 4. Tamam buymuş.
<laughs>
7'ymiş.
Tamam, disketi şuraya takıyoruz gençler. İlk bulduğum yer burasıydı. Ne oluyor lan? Kafam.
Teknoloji.
Ne var orada?
Anahtar.
Orada anahtarlık dolabı var. Benimki burada. Ha tamam.
Ha ilerleyeceğiz mi bununla?
Ben kapı açıyorum. Evet. Sola git. Bir adım. Yukarı git. Bir adım. Sağa git. Bir adım. Git. Yukarı git. Sağa git. Aşağı git. İki kere sağa git ondan sonra.
2 kere.
Evet. İki kere yukarı. Bir kere sol. Bir yukarı, bir sol, bir aşağı. İki kere sol. 10 tane 10 tane yukarı yok pardon dur dur dur. İki tane daha sol. İki aşağı. Bir sağ, bir aşağı. İki sol, bir yukarı. Bir aşağı, iki sağ. Bir yukarı, bir sol. İki yukarı, iki sağ. Yukarı 5 geri geri. Geri geri geri. Bir daha geri. Yukarı 10 adım. Yukarı yukarı. Tamam. Direksiyon buldum.
Direksiyon şu kapının kan.
Aa, kapının.
20 saniye kaldı hadi.
Evet, 20 saniye kala bitirdik gençler.
20 saniye kala.
Makine dairesini böylelikle bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.